Arda Bey.
Merhaba, evet buyurun, siz kimsiniz?
SOKan Emlak'tan ben.
Aa, Efe Bey, SOKan Emlak'tan merhaba.
Efe, şöyle daha iyi tanırsınız.
Sizi, evet sizi bekliyorum zaten.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Gelin hemen eve geçelim o zaman, göstereyim ben size.
Burası mı ev?
Burası gelin buyurun. Evimiz 1000 metrekare. Zaten size büyük demiştim biliyorsunuz.
Evet, eşyalı demiştiniz.
Eşyalı. Hemen şurada gösteriyorum, bir tane taburemiz var. Şurası tuvaletimiz. Şurada böyle direkt.
Evet.
Şöyle bizi de aşağıya delik açtık. Buradan sıçıyorsunuz ama kendiniz temizleyeceksiniz. Orada bir poşet var.
Anladım.
Böyle bir evimiz var.
Şey nerede? Nasıl yatacağız yani burada? Yatak odası nerede? Kar var her yerde.
Yatak odası hemen. Ya tabii şimdi üstü açık. Ben de biliyorum yatak odasını.
Evet.
Tabii biz düşündük. Gelin. Yatak odasını buradan böyle direkt giriyorsunuz da şöyle yayılıyorsunuz. Üstü salon, altı yatak odası gibi düşünün. Anladınız mı? Hani böyle.
Anladım. Kaçtır nedir şimdi bunun ederi?
Böyle yap. Şimdi 5 depozito var.
5 depozito.
5 depozito istiyor. 2 emlak parası. Zaten 20 bin lirada kiramız var.
Kaç oldu şimdi buranın ederi bize?
Kaç oldu? 200 bin lirayla hayırlı olsun deriz.
200 bin lira. Tutuyorum o zaman ya.
O zaman anlaştık. Hadi o zaman işlemlere geçelim.
Anlaştık beyefendi, buyurun.
Buyurun.